Dün lik olma olayı çok komikti ya gerçekten. Yani dün bu yayında olmayan arkadaşlar varsa konuyu ben birazcık özetleyeyim. Dün gece ben yayını açtığımda doğal ve organik bir şekilde, aslında benim amacım yayında trade etmek, işlem yapmak değildi. Çok tercih etmiyorum normalde. Ama şimdi gündem çok hareketli. Sürekli haber geliyor gidiyor. Sürekli haber geliyor gidiyor. Şimdi ben haber trader'ıyım. Haber geldi mi işlem açıp kapatıyorum. Yayında bırakamıyorum. 3-4K bir para vardı işte. Serum shortlayarak başladık yayında. Serum uçtu, kapattık. Onun üzerine işte Doge'a girdik dipten. İşte ondan sonra Matic'e girdik, long'dan aldık çıktık. Sonra bir işte haber geldi, olumsuz bir haber daha. Başladı piyasa yıkılmaya bir daha. Orada da işte desteği kıran coinleri aradık chatte. İşte Dot'a girdik, Algo'ya girdik, işte bir şeylere daha girdik çıktık. Nitekim baktım yayın geçmişine 17K wallet olmuş. 3K, 4K. Ya dedik ne güzel para yaptık falan ama ben de Binance'i ilk defa kullanıyorum marjında. Yani daha önce birkaç işlem açmışlığım var ama yani uzun süredir hiç işlem açmıyorum, trade etmiyorum yani. Ben normalde biliyorsunuz FTX'te trade ediyorum. FTX'teki paramız sanal para olduğu için artık mecburen burada işte ufak bir bakiye açtım. Onunla trade etmeye başlamıştım. Sonrasında gece yine serum pozisyondayım. Hangisi? Beni burada <laughs> öptüler. Beni burada bağırttılar arkadaşlar. Of beni bağırtıyor. Oo, oğlum stop, Allah kahretsin. Oo. Neyse şuralardan maliyetli falan bir şeyim var. Shortum var. Pardon, şuralardan falan maliyetim. Fiyat buralara geldi. Birazcık poz şeye girmeye başladı artık. Eksiye girmeye başladı. Fiyat şurada. Ben de buradan bir alım yapacağım. Stoplarım da var. İki tane long pozum var. En dipten Doge longladık. Buradan da tam şuradan da Matic longladım. Sonrasında şey tabii birazcık teminat biraz büyüdü. Volt'un da kaç tam bilemiyorum. Ben şuradaki yere bakıyorum available'a. Diyorum ki hani pozlarım var, daha fazladır. Ben burada serumun stopunu kaldırdım. Dedim ki buradaki miktarlar değişti. Çünkü işlem yaptığım pozisyon boyutlarıyla sürekli oynuyorum işte. Kırpıyorum işte, yükselince azaltıyorum pozisyonu, shortumu falan. Tam şuradayken bir ekleme yaptım. O eklemeyi yaptığım saniyede tam böyle geldim buraya. Dur dedim, şuraya 0.341'e stop yazayım. Yani şuraya stop yazıyordum ben, bakın. Şuraya stop yazıyordum ki tek mumda gel gel buralara kadar çıktı. %30 oradan pumpladı. O pumpla birlikte de ben lik oldum. Ama açık pozisyonlarım vardı. Bütün bakiyem lik olmadı yani. Sadece pozisyonu kapatmış. Yani lik olmak gibi bir şey. İşte nitekim 15K civarı cüzdan vardı o an. 2K'ya düştü. 2 tane long pozisyonum açık kaldı ve ben orada böyle şok oldum yani. Hani çünkü stopu kaldırdım. Stop güncellerken lik oldum. Yani işin talihsizliği orada.
Çok can sıkıcı. Evet işte yani bak FTX'in böyle şeyleri vardı. Trader için kullanışlı şeyleri vardı. Ben çok hareketli işlem yapıyorum. Yani işte ufak bir short açıyorum, üzerine long açıyorum, işte pozisyonlarımı kırpıyorum, azaltıyorum vesaire derken bayağı bir şey oluyordu benim için. Faydalı oluyordu yani çabuk işleme girebilme, çıkabilme. Şimdi burada o kadar o esnekliği vermiyor Binance. Neyse işte bu böyle komik bir anımızdı. Uzun süre böyle şeyi o liq olma sahnesi, bir tane Koreli trader var ya şeyde sürekli izleniyor kötü dönemlerde. Piyasada çok kötü olduğu zaman izlenen bir Koreli yayıncı var. Adam sürekli pozisyonu açık, bir anda pump geliyor, parayı vuruyor, bir anda işte liq oluyor vesaire. Dün kendimi o gibi düşündüm yani.